Altın çilek fidesi dikimi için bahçemizdeyiz. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle altın çileklerimizi dikmek için çukurlarımızı açtık. Daha sonra çukurlarımızın altına her zaman olduğu gibi iyi yanmış hayvan gübresi dolduruyoruz. Bunlar fidelerimiz. Fidelerimizi satın aldım arkadaşlar. Tohumdan kendim yetiştirmedim. Aldığım kişi viyolden çıkarıp fideleri öyle vermişti. Kökleri açıkta kalmaması için ben de ıslak peçeteye sardım. Hayvan gübresinin üzerine biraz toprak döküyoruz ve gördüğünüz gibi fidelerimizi kolaylıkla dikiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir zorluğu yok. Diğer fideleri de dikip en son can suyunu verip büyümelerini bekleyeceğiz artık. Bu videomuz böyle kısa bir video oldu arkadaşlar. Gelişmeleri sizlerle daha sonra paylaşacağım inşallah. Hasat ettiğimiz zamanlarda görürüz inşallah. Bizleri takip edip kanalımıza abone olursanız gelişmelerden haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.